Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasıl bir giriş? Güzel mi? Evet. Ama biraz daha sade olmayı tercih edeceğim. Teknik, temel, psikolojik analiz kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Shiba'yı inceleyeceğiz. Öncelikle her zamanki gibi teknik analize geçmeden önce temel analizden biraz bahsetmek istiyorum. Hocam dünyanın en büyük ikinci kripto para borsa platformu olan Coinbase yatırımcılarına Shiba fırsatını kaçırmayın diye mail attı. Ne demek oluyor hocam? Bana göre hocam Coinbase açık bir şekilde yatırım tavsiyesi veriyor. Peki hocam bu suç değil mi? Yani Shiba yükselecek mi veya yükselmeyecek mi? Ne anlam çıkarmalıyız bundan? Yükselecek hocam. Yükseleceğinden emin olduğu için Coinbase bu maili atması gayet normal. Peki bile bile kendi bacağına sıkar mı insan? Hocam önümüzde 2 yıllık, 3 yıllık uzun bir ay sezonu var. Hemen önümüzde değil. Telegram'da, Twitter'da 2T1P analiz yazarak ay sezonundan kurtulmanız için gereken önlemleri, gereken mesajları atacağız. Hocam önümüzde 2 yıllık, 3 yıllık bir ay sezonu olduğu için rahatlıkla bir hediye olarak Shiba'yı yatırımcıları için yükseltirler ki zaten Shiba'nın yatırımcıları genel olarak yeni yatırımcı olduğu için ki kripto para yeniliği sever. Bunu rahatlıkla yaparlar yani. Bence Coinbase'in Shiba fırsatını kaçırmayın diye mail atması benim için başlı başına yeterince bir gerekçe. Teknik analizine geçersek hocam, buradaki oluşum daha önce burada da oluşmuş. Dikkatinizi çekmek istiyorum buraya. Hocam bu düşeni kırdıktan sonra 18 Ekim 24 Ekim arasında bir akümülasyon oluşmuş. Bakarsanız hocam burada da aynı akümülasyonu görebilirsiniz. Ki zaten Bollinger bandımız da bunu destekliyor.
23 Ekim'de hocam Shiba yükselmeye başlamış. 23-24 Ekim'de. Burada da bir akümülasyonun sonucunda tekrar yükseleceğini öngörüyorum. Formasyon olarak burada bir üçlü dibimiz mevcut. Bu üçlü dibimiz buradan olur da kötü bir senaryo olarak buradan bir düşüş gerçekleşirse, ki korkmayın aman düştü daha kötü düşecek gibisine kapılmayın. Hatta bir düşüş olursa bu üçlü dip formasyonu için daha iyi olabilir. Daha sert bir şekilde yukarıya çıkabilir. Ki umarım öyle olur. Daha sert bir şekilde yukarıya çıkar. Ama genel olarak hocam Shiba'nın yükseleceğinden umutluyum. Hemen Bollinger bandımızı kullanalım. Hocam Bollinger bandı için de kısa bir açıklama yapmak istiyorum. Tanıtmak için Bollinger bandını. Hocam Bollinger bandı volatilite demek. Aşırı hareketlilik. Bollinger bandının yani bulutun, mumlar bulutun dışına çıkarsa aşırı satış, bulutun altına inerse aşırı alım anlamına geliyor. Bakın daha önce de olan bir şey. Bulutun dışına çıkmış, altına inmiş. Aşırı alım gerçekleşmiş, tekrar yükselmeye başlamış. Bakın hocam bulutun altına inmiş, aşırı alım gerçekleşmiş, tekrar yükselmeye başlamış. Bunu satış için de görebiliriz. Bulutun dışına çıkmış yükseğine hemen geri inmiş. Evet hocam. Böyle bantlar, böyle indikatörler kullanarak daha iyi yatırım yapabilirsiniz. Hocam şu anda da bakın üçlü dipten, neden üçlü dipten bahsettim? Burada bulutun dışına çıkmış bir aşırı satış var. Yani bu devam eder mi? Buraya bir düşüş gerçekleşir mi? Veya yahut da Bollinger bandı mumlara ayak mı uydurur? Orayı pek bilemeyiz. Ama Shiba'nın yükseleceğinden şüphemiz yok. Hemen hocam SMA 50 ile SMA 200'ümüzü kontrol edelim. Golden Cross olayını duymuşsunuzdur. Golden Cross oluşumu, işte BTC'de Golden Cross oluşumu gerçekleşti. Hocam bu Golden Cross yükselmeden önce haber veren bir indikatör. Daha doğrusu ihtimalini veren bir indikatör. Bakın SMA 50'miz, SMA 200'ümüzü yani kırmızı bandımız, kırmızı çizgimiz, sarı çizgimizi alttan keserse Golden Cross oluşumu oluyor.
Peki Shiba'da en son Golden Cross oluşumu ne zaman olmuş? Evet, iniyoruz. Burada olmamış hocam. Burada SMA 50'miz, yani kırmızı çizgimiz sarı çizgiyi baskılamış. Burada olmuş hocam. Golden Cross oluştuktan sonra ve Shiba pumplamaya başlamış. Neredeyse başından 2.0 atmış. Evet, devam ediyoruz. Hocam burada da bir Golden Cross oluşumu var gibi. Dikkat ederseniz ise birkaç mum, 3-5 mum sonra ve bu mumlarımız 4 saatlik mumlar. 3-5 mum sonra bir Golden Cross oluşumu olacak. Fakat bu teyiti bir günlükte alırsak daha sağlıklı olur. Ve bir günlükte Golden Cross devam etmek üzere zaten arkadaşlar. Shiba durmak yok diyor. Yola devam diyor. Yani burada bir baskılama olursa, şu kısımda olduğu gibi bir oluşum, bir pozisyon görürsek, burada olduğu gibi hocam, tekrardan yoluna devam edecektir. Hocam hemen günlükte de düşen trendimizi çizelim. Bakın burada bir şurada öncelikle bir yumurtayı kırmamız lazım bu arada. Buradaki yumurtayı kırmamız lazım hocam. Bu yumurtaya benzemedi, özür diliyorum. Yumurtaya benzeyecek bir araç bulayım önce. Evet. Hocam yumurtaya benzeyecek bir araç. Evet, bulmak üzereyim. Bulacağım. Bulamıyorum. Neyse hocam, gözünüzde canlandırın. Bulamadım. Gözünüzde canlandırın. Bu yumurta kırılımından sonra ki daha önce Shiba olsun, farklı coinler olsun, daha önce böyle yumurta oluşumlarında kırılım gerçekleştikten sonra sert hareketlerle yükseliş veya düşüş gördük. Hocam genel olarak burada da bir düşüş, trend düşüşü var. Düşüş trendi. Ama burada kırılım gerçekleşti.
Evet hocam, önü açık. Shıba 1 dolar olur mu? Hocam Shıba 1 dolar olmaz. O kadar yükseltmezler. 1 dolar olmasına da ihtiyacınız yok. Diğer farklı coinlerle yolunuza devam edebilirsiniz. Tüm parayı tek bir coin'de vurmazsınız. Zaten hiçbir coin durmadan yükselmez. Elbette tekrardan döneceği bir yer vardır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hedef olarak da Shıba tekrar en az bir %100 yapar hocam.